Evet, portakal kasası diye bir örnek yapıyorduk. En son gördüğümüz şekli şu hale gelmiş. Burada kasayı sağa sola devirmeyi de yaparsak mobilde ya tuş tanımlayacağız, devireceğiz kasayı aynı şekilde ya da jiroskop kullanarak telefonun eğimini ölçerek kasayı o şekilde devirme şansımız var. Bunları tek tek deneyelim. Olanları da video olarak paylaşacağız zaten. Dedik ki bizim scriptimiz buradaydı ve bunun update kısmında tuşları alıyoruz normalde. Geçen hafta sahnede olanları havalandırmak için şöyle bir yöntem kullandık. Oraya tekrar değinelim. İşte space tuşuna basınca ya da mobilde bir parmakla basıldığında bir link list oluşturuyor. Bu link listi dolduracak. Şöyle ki Scene Manager'la Get Active Scene deyip zaten bir tane sahnemiz var. Onu obje olarak alıyor. Sonra bu scene'in Get Root Game Objects diye yani hiyerarşide olan her şeyi Root Objects linkine doldurabiliyorsun. Yalnız burada kontrol etmemiz lazım. Kontrol şöyle yapacağız. Root objects.count'u kadar dönüp bir for döngüsünde isimler küre ile başlıyorsa havalandıracağız. Şu kısım aslında aşağıda olan bir kısımdı. Tek farkı ilk satırında, yani root objects'in i'inci elemanını, madem ismi küre ile başlıyor, al get component rigid body cinsinden bir tane komponentini, onun içinde tanımlı olan rigid body'sini bana getir diyorum. RB ile bu referansı aldığım zaman kürenin rigid body'sine add force'la bir kuvvet uygulattırıyorum. İşte eksi 10 artı 10 x yönünde, artı 10 artı 50 y yönünde, eksi 10 artı 10 z yönünde rastgele bir kuvvet uygulattırıyoruz. Olay buydu. Eğer iki parmakla basılırsa mobilde yeniden 200 küre yarat diyorduk. Bunun benzerini şimdi devirme işlemleri için kullanabiliriz. Genelde işte sağ sol yapmak için A, S, D gibi, A, S, D, W gibi tuşlar kullanılıyor malum. Şu kısmı mobilde ne yapabiliriz ona bakacağım. Ama <clears throat> biz öncelikle mesela bir A tuşuna basıldığında sola doğru kasamızı devirebiliyor muyuz? Ona bakıyorum. Game Object tipinde GO diye kısaltıyoruz normalde. Game Object find'la Hiyerarşide zemin diye bir ismi kötü olmuş. Kasa olsaymış iyiymiş ama. Zemin diye objemizi yakala diyorum. Yöntem bu aslında. Hani ismiyle bir şey yakalamak istediğinde GameObject.find deyip ismini verebiliyorsun. Ayrıca GameObject tipinde yöntemlere bakarsak find'lara, şurada with tag diye var. Mesela with tag diye object yakalamak mümkün. Onu da objelere tag etiket vererek yaptırabiliyoruz. Yani ismi değişebilir diye inspektör ekranında objeyi seçip tag alanı var. Tag alanına bir isim vererek mesela orada kasa dersek burada tam olarak istediğimizi yapabiliriz. Şöyle geleceğim. Zemini seçtim. Zeminin inspektör sayfası yan tarafta. Hemen üstte bir tag alanı var. Mevcutlardan birisi de seçilebilir. Add tag diyeceğim. Ve ben bunun listesine artı tuşuna basarak bir kasa ismini kaydediyorum. Şimdi kasayla yakalama şansım var. Yani iki yöntemi de göstermek açısından söyledim. Bu durumda ne yapabiliriz? İşte <clears throat> Game Object find da find with tag kasa diye yakalattırırız. <clears throat> Aslında sahnedeki her şey Game Object. Dolayısıyla Game Object diye yakalatmamız doğru. Bunun transform özelliği zaten önceden kullanıyorduk. Transform özelliğinin rotate'ine, rotation'a zannedersem şöyle new vektör 3 ile bir dönüş verip döndürme şansımız var. Bir de nokta rotate olması lazım.
Bunun içerisine vektör 3 cinsinden bir şey verilebiliyor. Parametre. İki tane yöntemi var. Şimdi X yönünde mi devireceğiz? Yani A tuşuna bastığımızda Z yönünde bir devirme yapsın. Mesela ne olsun? 45 derece Z yönünde bir devirme gerçekleştirsin. Ne yapacak? Ne tarafa doğru devirecek? Emin değilim ama bir bakalım. Bir hareket olmadı. Objeyi tag kısmından atamadık mı? Ona bakalım. Zemin. Ha, atamamışız. Zemin kasa tagini alacak diye burada işaretlemem gerekiyormuş. Daha sonra aslında evet, şu anda yakalaması lazım ama A tuşu bir etki yapmadı. Key olarak vereceğiz büyük ihtimalle. Evet, key code nokta A, evet. Şu şekilde vereceğiz. If'in parantezini kapatmamışız. Kaydet. Evet. <clears throat> Birden tersine döndü. <laughs> Şu vaziyette yeni toplar attığımızda, yani biz telefonu eğri tuttuğumuzda mobil cihazı en azından kasanın bu şekilde davranmasını bekleyeceğim. Bu madem <clears throat> bu şekilde yapıyor, o zaman ufak bir açıyla döndürelim. Her A'ya bastığımızda küçük adımlarla dönsün ki devirebilelim.
Mesela buraya bir derece açı verebiliriz. Bir de çok fazla kasayla ilgili işimiz olacağı için bu if'in dışında da olabilir aslında şu game object yakalama kısmı. Dolayısıyla ben gelip update'in başında kasayı GO objesine atayım. Sonra mesela D'ye basılırsa -1 dönüşü versin. Y yönünde dönüş kasanın kendi etrafında dönüşü olur. O yüzden onu tanımlamayacağım. Kafamız karışmasın. W basılırsa X yönünde bir devrilme olacak. S basılırsa X yönünde -1 değerinde bir devrilme olacak diye her şeyi tanımlamış olalım. Mobilde şey de güzel oluyor. Aslında onu da deneyebiliriz. Joystick alanı tanımlıyorsun. Oraya parmağının basış yönüne göre kasayı devirebiliriz. Şimdi ufak ufak adımlarla dönüyor. Basılı tutarsam da çevirmiş oluyorum. Bu <clears throat> ters bir işlem yaparsak gene bir miktar portakalı tutmaya çalışıyor. Ancak duvarlar olmadığı için, tersine düştüğü için her şeyi kaybediyor. <clears throat> Fena olmadı. Joystick işlemini bir inceleyelim. Olmazsa ekrana joystick koymak ve bunu kullandırmak diye. Buradan bizim mobil için bir Asset Store'dan joystick pack aratmamız gerekiyor.
Şu. Olmayan şeyleri download'la getiriyor tabii. Şimdi download ettikten sonra ufak bir şey aslında, import deyip gelen her şeyi import'la kabul edeceğiz. Import'u gerçekleştirdik. Şimdi sahnemize, scene'e dönersek proje dosyası içerisinde joystick pack'i açıp içerisinden joystick'imizi aktarmamız lazım. Prefabs'ta oluyor genelde. Evet, prefabs'ta, evet, bu. Bizim sahnemizde herhangi bir canvas yoktu. Canvas butonları ve text alanları tutmak için gerekli oluyor. Bunu UI kısmından, yani User Interface kısmından bir tane boş canvas yaratarak yapabiliyoruz. Kendisi event system getiriyor bir tane. Bu canvas'ın özelliklerini değiştireceğiz. Bunu maksimum 1920 1080 boyutlarına scale factor 0.5 diye bir şey verdi. Şurada. UI scale mode scale with screen size diye gösterdi. Bunu Full HD olsun diye 1920'ye 1080 boyutlarına getirip match kısmına da 0.5. Tamam. Şimdi <clears throat> bir canvas objesi var sahnede ve burada bunu <clears throat> getirip canvas'ın altına bir tane atıyoruz.
Bu çalıştığında bir tane joystick simgesi çıkartması lazım. Evet, çıkarttı. Şöyle mobilde parmağımızla bunu hareket ettireceğiz. Dolayısıyla <clears throat> biz bunu kasamızın gövdesini joystick'in yönüne göre devirmek için kullanabilirsek bugünkü konumuzu da örneğimizi de tamamlamış oluruz. Bu noktada <clears throat> fixed joystick altına bir image yaratıp bir tane de yuvarlak joy button tanımlanabiliyor. Joy button'a bastığımızda bizim küreleri havalandırabiliriz. Ancak biz ekrana dokunma şeklinde yaptığımız için gerek yok. Niye Joy button'ı tanımlamak lazım? Örneğin Sony PlayStation gibi bir şeyi bağladığımızda Unity'ye bir sol taraftaki joystick kısmıyla kasamızı döndürebileceğiz. Sağ taraftaki yuvarlak tuşuna bastığımızda da örneğin topları havalandırabileceğiz. Bütün onları tanımlayabiliyorsunuz. Onu da başka bir videoda olmasa tamamlarız. Şu anda ekrana dokunma ve ekrana mouse butonuyla, yani joystickle daha doğrusu kasayı devirme örneğini yapmaya çalışıyoruz. İçerisinde joystick tanımlama şansımız var. <clears throat> Sahnedeki joystick tipinde olan tek bir şey var zaten. Find Object Type joystick ile o bağlantıyı alıyoruz buraya. Kasamızda zemin scriptimizin içerisine kasaya onu yapalım. <clears throat> Bizim update içerisinde dediğimiz kısımda etkiletme yapabiliyoruz. Burada biz A, D, W, S input tuşlarıyla aldık burada. Bunlara gerek olmayabilir joystick yarattıktan sonra. Ancak bir deneyelim. Game Object'in transform rotate'ine aşağıdaki gibi joystick bilgilerini alacağım. Bizim joystick nesnemiz joy idi. Vertical, horizontal. Bu şekilde değil tabi. New vector 3 içerisinde. Bunları bir şeylerle çarpmamız gerekli olabilir. Y yönünde bir dönüşümüz yok. Dolayısıyla şu şekilde olması lazım. Bunu bir kaydedip deneyelim. Evet, tüm ayarlarını yaptıktan sonra bir şeye daha bakmamız lazım. Fixed joystick özelliklerinden sadece fixed joystick script olması lazım. Onun altında bir joystick script var ise onu kaldırın. Yoksa hata veriyor. Şimdi bunu çalıştırdığımızda bir tane joystick'imiz var ekranda ve kasamızı hareketlendirmeye yarıyor. Bu gayet de başarılı. Diğer işlemleri <clears throat> aynı bıraktık. Tek tuşla basılmasında <clears throat> veya iki parmak basılmasında yeni portakallar gelmesi, tek tuşla basılmasında zıplatılması. Kasamız biraz daha eğimli olursa zıplattığımızda bir daha kasanın içine düşmeme ihtimalleri var. Ya da böyle olabilir. Tamamen boşaltmak istersek bir süre bekleyeceğiz. Evet, <clears throat> tek tuş ekrana dokunduğumuzda zıplatmayı sağlıyoruz. İstersek joystick değil de joy button yapılabilir şu köşeye ve onunla sıçratılabilir. Bu durumda Unity'ye bir PlayStation konsol kolu bağlandığında sol taraftaki hareketleri joystick kolu ile yapabilirsiniz.
Zıplatmaları da onun yuvarlak tuşuyla örneğin yaptırabiliyorsunuz. Onu da başka bir zaman anlatalım. Evet, bugünkü konumuz böyleydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.